Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, aşk dolu görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.